Sizin bu konudaki görüşünüz? Ya daha önce Çorum'a ülke diyebiliyor. İşte Urfa'da zeytin yetiştiriyor. Bu da bir gündemde kalma reklam aracı mı? Yoksa Sayın Kılıçdaroğlu'nun tarih bilgisinin ben olmadığına inanmıyorum.
Şimdi ben geçen ulusal televizyonda katılım televizyonla dile getirdim. Kılıçdaroğlu'nun önüne koyuyorlar, okuyor. Kılıçdaroğlu'nun inceleme detayı yok. Aslında Engin Özkoç, Sakarya milletvekilleri var. Sakarya'dan biliyorsunuz, CHP'den.
Evet.
Biraz da ateşli bir milletvekili. Düşüncelerini ateşli ateşli meclislerde de getiren bir milletvekili. Fakat ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu yeni değil. 2000 geldiği, Sakarya'ya geldiği mitinginde şimdi kendisi Polatlı ve Hayvana'da başlayan Sakarya Meydan Muharebesi'ni Sakarya'da başlamış gibi lanse etti. Daha önce 2014 yılında Sakarya Meydanımız var bizim. Şu an kent meydanı olduğu yerde otopark yaptıracağım diye söz verdi. Fakat AK Parti hükümeti 2007 yılında otoparkı zaten altta yapmıştı. Yani düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Konuşma yaptığı yerde kendisinin ifade ettiği, düşüncelerini ifade ettiği yerde otopark yaptıracağım altında diyor. Fakat altında o yerin otopark olduğunu bilmiyor. Yani böyle bir siyasi ancümanla, böyle bir pozisyonla karşı karşıyayız. Her ilde gittiği zaman bu gaflarını görüyoruz. Ama tabii Sakarya daha biraz ses getirdi. Sakarya renkli bir yer olduğu için bu düşüncesi Sakarya'daki, hatta düşünce ben de Twitter'da tepki gösterdim kendisine. Bence bir muhalefet genel başkanının, ana muhalefet genel başkanının bu şekilde hareket etmemesi gerekiyor. Biraz daha ciddiyete bürünmesi gerekiyor. Birazdan zaten konulara gireceğiz. Altılı masa vesaire, bu konularla ilgili konuşacağız. Ama yani bu yeni bir gafı değil Sakarya'yla ilgili. Ben yeniden vurgulamak istiyorum. Yani kent meydanındaki 2014 konuşmasında bu kent meydanının altına diyor otopark yapacağız diyor. Halbuki otopark 2007 senesinde AK Parti zamanında yapılmış bir otopark var zaten orada. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımız o dönemde geldiğinde de vurgulamıştı bu söz konusu Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Kendisi Bay Kemal noktasında kendisine de bir isim taktığı için o dönemlerde Bay Kemal değildi. Fakat artık Bay Kemal pozisyonu.
Evet.